Bugünkü konumuz ödül, evet. Çocuklara ödül vermeli miyiz? Ödül verirsek bunun ne tür olumsuz sonuçları olur? Ve bu olumsuz sonuçlar neden olur? Ödülü verebileceğimiz bir yer var. Orada etkili oluyor. O ne? Ödülle büyüyen çocuklar nasıl oluyor? Bugün onları konuşacağız. Kimler çocuklar ödülle motive edilmelidir diyor? Evet diyenler. Bir göreyim. Kimler? <laughs> Çocuklar evet diyor. <laughs> Anne babalar hayır diyor. Kimler? Kimler e, çocuklar ödülle motive edilemez diyor? Edilemez. Benim daha önce gittiğim bir diş hekimi arkadaşım vardı. Bir gün annesine gitmiş, demiş ki, anne demiş, takdir alırsan bana ne alacaksın demiş. O da demiş ki annesi de, takdiri bana mı alıyorsun demiş. Takdiri kendine alıyorsun demiş. Sen takdir alırsan kendin alırsın, almazsan da kendin alırsın demiş. Bunun karşılığında benden bir şey bekleme demiş. Peki ödül verince çocuğa ne mesaj veriyoruz? Sen bunu benim için yap. Sevgi ilişkisi çıkar ilişkisine dönüşüyor. Anne geç kalıyor, çocuğunu arıyor. Diyor ki oğlum diyor geç kalıyorum, yemekleri ısıtabilir misin diyor. Çocuk da tabii ki ısıtırım diyor. Karşılığında ne vereceksin diyor. Ben de dedim ki siz dedim evde çok fazla ödülü kullanıyor musunuz? Evet kullanıyorum dedi. E çocuğa o zaman şöyle bir mesaj gidiyor. Yap, karşılığını al. Yap, karşılığını al. Yap, karşılığını al. Çocuk da diyor ki yemekleri ısıtırım tabii ki. Ama karşılığında da bir şey alırım. Ne oluyor? Sevgi ilişkisi çıkar ya da e, pazarlığa dönüyor. Şimdi bu ödülle ilgili araştırmalar bin dokuz yüz yetmişlerde başlıyor. Benim çok yararlandığım Edward Deci var, Rochester Üniversitesi'nde. Bir de Mark Lepper var. İkisi de aynı anda yapıyor bu araştırmaları. Birbirinden de habersiz. İkisi de aynı sonucu alıyor. Çünkü davranışsal ekol diyor ki ödülle çocukları her şeyi motive edebilirsiniz. Ve şöyle bir şey yapıyor. Çocuklara kalem dağıtıyor. Diyor ki resim çizeceksiniz, tamam mı? Tamam. Çocuklar zaten resim çizmeyi seviyor.
Resmi çizdikten sonra diyor sizlere birer tane sertifika vereceğim. Ödül var. Bu gruba diyor ödül şey resim çizmeyi seviyor musunuz? Evet. Hadi diyor resim çizin. Tamam mı? Sonra ölçüyor. Bakıyor hangi çocuklar daha çok uğraşıyor diye bakıyor. Hangi çocuklar daha çok uğraşıyor? Hayır, ödül alan. Tabii ki daha çok uğraşıyor. Sıkıntı yok. Karşılığında ödül var. Daha çok uğraşıyor. Sıkıntı yok. Sonra beş dakika mola diyor. Çocuklar diyor bu sırada isterseniz resim çizmeye devam edebilirsiniz. İsterseniz başka oyuncaklarla oynarsınız diyor. Bu grubu da bunu diyor. Sonra bakıyor kimler resim çizmeye devam ediyor. Kimler resim çizmeye devam ediyor? Ödül almayanlar. Çünkü bu çocuk resmi ne için yaptı? Ödül için yaptı. Ödül ortadan kalkınca ne oluyor? Yapmayı da bırakıyor. O zaman çocuklara ödülle iş yaptırtabilir miyiz? Evet. Yaptırtırız. Ama onu sevmeyi öğretemeyiz. Kitap okuturuz, kitap okumayı sevdiremeyiz. Evde yardım ettiririz kendimize, ev işlerine yardım ettiririz ama sevdiremeyiz. O zaman çocuklarla çocukları ödülle motive edebiliriz ama kısa sürede. Uzun sürede bir iç motivasyon oluşturamayız. O zaman ödülün en büyük birinci zararı, ödül iş yaptırtır ama iç motivasyon oluşturmaz. Tamam mı? Bu araştırmalar birçok kez tekrarlandı, aynı şey bulundu. Peki, ödülle iş yaptırtıyorum diyelim. O zaman şöyle yapayım. Size resim çizdirttim ödülle, güzel. Bir daha ödül vereyim, bir daha resim çizdireyim. Yaptırabilir miyim? Evet. Bir daha vereyim, bir daha. Evet. O zaman hep böyle devam edeyim. Ödülle. Değil mi? Mantıklı mı? Mantıklı. Ama onda da şöyle bir sıkıntı var. Çocuklar resim çizerseniz size bir tane yıldız veriyorum. Beş yıldız alana da pek iyi vereceğim. Bir tane yıldız verdim size. İkinci gün bir yıldız daha verdim. Üçüncü gün bir yıldız daha. Bir ay boyunca bir yıldız daha. Siz de dersiniz ki ya artık iki yıldız ver. Bir yıldız yetmiyor. Değil mi? Ödülle iş yaptırsanız bile ödülü sürekli arttırmanız gerekecek. Buna da hedonistik adaptasyon deniliyor. İnsanlar, insanlar alışırlar. Alıştıklarında hep daha fazla isterler. Çocuğunuza takdir Tablet aldınız, ertesi yıl bilgisayar almanız lazım. Ertesi yıl daha büyük. Gittikçe büyütmeniz lazım. Ve bunun sonu da yok. O zaman dış motivasyonla ödülle iş yaptırtırsanız bunun sonu yok. O zaman ödülle çocukları motive edebiliriz, iş yaptırtabiliriz ama ödül ortadan kalkınca davranışta gider. Buyurun.
Hocam ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Eee, birine ödül vermek, eee, ya da hediye almak sizce bir sevgi isteği midir?
Bir defa ödülle hediye farklı şeyler. Mesela siz diyorsunuz ki benim bir tane e, telefona ihtiyacım var diyorsunuz.
Evet.
Ben de isminiz?
İsmim Yağmur.
Yağmur. Yağmur da benim arkadaşım. Diyorum ki ya Yağmur'un telefona ihtiyacı var. Ben bir telefon alıp e, ona hediye etmek istiyorum. Bu hediye. Tamam mı? Arkadaşlarımız böyle olsa ne kadar iyi olur değil mi? <laughs> Siz de aynı şeyi mi düşündünüz? <laughs> Evet. Ama siz diyorsunuz ki telefona ihtiyacım var.
Evet.
Ben de diyorum ki tabii ya e, bir bilgisayar vardı ya e, sizde. Sen onu bana ver. Onu bana verirsen ben de bir telefon alırım. Şimdi bu koşula girdi işte. Tamam mı? Sürekli hediye almak değerlerden dolayı da olabilir. Bazı insanlar hediye almayı sever. Çünkü öyle değerleri vardır. Bence çok güzel bir şey. Ee, bazı insanlar da insanlar beni sevsin diye sürekli hediye verir. Eğer öyle bir şeyse o sevgi ihtiyacından kaynaklanır.
Yani ben gündelik hayatımda normal, hani, aile ya da arkadaş ilişkilerimde hediyeleşmeyi seven birisiyim.
Ee, güzel bir şey bence.
Evet.
Evet. Bunu bir değer olarak benimsediyseniz, insanlara yardım etmek, insanları mutlu etmek, hediyeleşmek bir değerse bu sevgi e, sevgi ihtiyacı değildir.
Teşekkür ederim.
Ama bazı insanlar onu görürsünüz, biraz kaygılıdır, sevilmediğini düşünürler, sevsinler diye sürekli bir şey yapma çabasına girerler. O zihninizde canlandı mı iki grup? Benim eskiden hediye alıp verme alışkanlığım yoktu çünkü ben alışverişten çok üşenen bir adamım. Yani çok sıkılan bir adamım. Kendime görüyorsunuz yani <laughs> kendime de hiçbir şey al- almıyorum. Çok sıkılıyorum. Ama sonra hediyeleşmenin çok güzel olduğunu keşfettim. Onun için kendinize kendinize bunu öğretebilirsiniz. Mesela bir dahaki programda bir aksiyon gösterebilirsiniz. <laughs> Şimdi ödüle devam edelim. Ödül kısa vadede motive eder, uzun vadede motive etmez dedik. Hedonistik adaptasyondan dolayı sürekli arttırmanız lazım. Peki, çocuk diyelim ki kitap okumayı çok seviyor. Hani ödül iç motivasyon oluşturmaz dedik ya. Peki çocukta zaten iç motivasyon varsa, zaten var. Bunu öldürür mü ödül?
Evet, öldürüyor. Bazı çocuklar var, kitap okumayı çok seviyor. Tamam, sürekli kitap okuyor. Öğretmen de diyor ki en çok kitap okuyana ödül vereceğim. Böyle çok olay duydum ben. Çocuk ne okuyor? Klasikleri okuyor. üç yüz sayfa, dört yüz sayfa, altı yüz sayfa, yedi yüz sayfa. Bir dönemde altı tane klasik okuyor. Sonra diğer çocuğun amacı ödül almak. O da otuz sayfa, kırk sayfa, elli sayfa, otuz tane kitap okuyor. Sonra öğretmen de diyor ki en çok okuyan Ayşe'ye ödülü veriyoruz. Diğer çocuk diyor ki yani ben klasikleri okudum. Ben keyif almak için okudum diyor ve okumadan soğuyor. Bu kitap kurdu. Elmanın kızarması, artık onlar yok herhalde değil mi? Anaokullarındaki yıldızlar iç motivasyona zarar veriyor. Peki size çok güzel bir araştırmadan bahsedeceğim. Kefir, kefiri biliyorsunuz. Birch diye bir araştırmacı şu soruyu soruyor. Ödülle çocuklara bazı besinleri sevdirebilir miyiz? Bir gruba diyor ki eğer bu kefiri içerseniz ödül var. Bu gruba diyor ki böyle bir içecek var, deneyin. Tamam mı? Sonra ölçüyor çocuklar ne kadar içmiş. Hangisi daha çok içmiş? Ödül alan. Tabii ki. Ödül alan daha çok içmiş. Ondan sonra bir sonrasında farklı yiyecekler sunuyor. Ve şu soruyu soruyor. Kefirden ne kadar keyif aldınız? Ödülle yapan kişiler ondan daha az keyif aldığını söylüyor. Ödülsüzler daha çok keyif aldığını söylüyor. Daha sonra da ödül alan grup kefiri daha az tercih ediyor. Evet, ödül aynı zamanda dediğimiz gibi iç motivasyonu da öldürüyor. Biraz önce de söyledik. Ödül olunca çocuklar neye odaklanıyor? İşe odaklanmıyor, ödüle odaklanıyor. Küçük kitapları seçiyorlar, ince kitapları seçiyorlar. Amaç ne? Ödülü almak. Biz ne istiyoruz? Biz ne istiyoruz? Okumaktan keyif alsın istiyoruz. Ödül de burada bir dış motivasyon aracı oluyor. Daha başındayız ha olayın. Ödülün diğer zararlarından da bahsedeceğiz. Sonra ödülün doğru kullanımı var bir yerde. Ondan bahsedeceğiz. Evet, soru varsa soru alalım. Buyurun.
Eee, Sizin anlatımlarınızdan eee, aslında ödülün daha çok eee, çocuğu sonuç odaklılığa götürdüğünü eee, ve iç motivasyonunu öldürdüğünü ama bu süreçte de süreci kaçırdığını duyuyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla eee, şimdiki hani süreçte baktığımızda ve sınava giren hani birçok da çocuk var. Eee, onlar hep sonuca odaklı eee, çalışmalar yapıyorlar. E, ve dolayısıyla hani şu sınavdan bu kadar alırsan işte sana ödül, bu sınavdan bu kadar alırsan sana ödül. Aslında orada süreçte onların keyif almasını sağlamak için biz ne yapmalıyız?
E, belki de onu masaya yatırmak lazım.
Sınav için mi?
Evet, biraz e, sınav süreci geldi aklıma.
Evet. Evet. Bundan bahsetmiştik daha önce. Gelişim odaklılık ve performans odaklılıktan bahsetmiştik. Performans odaklılar sonuca odaklanıyor. Ben öğrenmesem de fark etmez, yüz alayım da. Ki bu insanlar daha çok kopya çekiyor demiştik hatırlıyorsanız. Gelişim odaklılar da kendini geliştirmek ve öğrenmeye odaklıyor, odaklanıyor. Ödül zaten direkt nereye gönderiyor? Performans odaklıya gönderiyor. O zaman sürece odaklanmak için ne yapmamız lazım? Örneğin kitap yazmaktan bahsedelim. Ben ben e, bir yılda üç tane kitap çıkartacağım. Hayır. Sonuç odaklı. Ben her gün iki saat bilgisayarın başına geçeceğim ve kitabımı yazacağım. Çünkü o ben o bana bağlı değil ama her gün iki saat yazmak bana bağlı. Çocuklarda ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, şu not alacağım. Hayır. Ben her gün iki saat çalışmam gereken konuları ilgi çekici hale getirerek öğreneceğim. Böyle olunca zaten performansın kendisi de sonra geliyor. Buna odaklanmamız lazım.